Hikayeciliğime gelince belki birkaç cümle söylemem gerekir. Zor yazan bir hikayeciyim. Kaç kez yazdığımı hatırlamıyorum bir öyküyü. Daha doğrusu bir bütün olarak birkaç kez yazmıyorsam bile her paragrafı defalarca yazdığım oluyor. Aradığım giriş paragrafını bulamadıkça zaten bir hikaye benim için olmuş bir hikaye değil ya da yazmaya değer bir hikaye değil. Mağara Arkadaşları'nda ilginç bir ortak özellik vardı Mağara Arkadaşları'ndaki hikayelerde. Bütün hikayelerin hemen hemen yaşanmışlıkla bir küçük ilintisi vardı. Tamamen bir küçük ilinti. Yani o kitabın tezi de zaten bütün hikayelerin tezi de ortaktı. Hayat çok zengindir. Sanat sadece bunu dönüştürüp bu güzelliği görmemize yarar. Hayatta acı zannettiğimiz, keder zannettiğimiz bir takım şeyler sanatın imbiğinden, yazının, edebiyatın imbiğinden geçtiği takdirde son derece güzel, hayatın büyüsünü bize anlatan, hayatın büyüsünü gösteren, adeta inanılması mümkün olmayan şeyler haline geliyor. Sanat bunu çoğaltıyor, bu güzel şeyleri çoğaltıyor. Kimi zaman insanın keder, acı olarak adlandırdığı ama aslında hayatın kendisinde var olan bir takım unsurları edebiyat zenginleştiriyor ve çoğaltıyor. Mağara Arkadaşları'nın tezi buydu. Ben bu tezi sürdürmeyi çok isterdim. Ama doğrusu zihnim sanıyorum hayatta görmek istediğim şeyleri yakalamam yönünde beni biraz zorladı. Dolayısıyla bu kitabımın gerçekle herhangi bir ilintisi yok. Hiçbir öykünün yok. Tamamen kurgusal öyküler bunlar. Ama gene de bu iki düzlem arasında sanıyorum sürekli gidip geleceğim. Yani kimi zaman gerçek hayattan küçük parçaları büyüteceğim. Kimi zaman hiç gerçek hayatla ilgisi olmayan kurgusal şeyleri gene bir edebiyat rafinerisine sokmam gerekecek. Ama her ikisi de beni son derece tatmin ediyor. Ama tuhaf bir şekilde bir kitabımda hep hayat, gerçek hayat ilintilerinin olması, birinde de hiç olmaması sorulacak bir soru değil, tamamen tesadüf.